Merhaba arkadaşlar, yeni bir Hunger Games videosuna daha hoş geldiniz. Yanımda Kaan var. Merhaba Kaan.
Merhaba.
Evet, başlıyoruz. Bu ikinci Hunger Games videomuz.
Daha doğrusu beşinci ama bizim fail'larımız vardı.
Evet, bayağı fail yaptık. Bayağı hata yaptık. İnşallah güzel olur. Kaan sen köye, ben ortaya.
Birisi, tamam. Birisini zaten beni creeper patlattı. Düşünün o kadar fakiriz, bir premium değiliz.
Pantolon aldım. Bende premium var da var yani.
Ben diyor.
Duymadık. Adam önümüzde.
Benim adam önümde. Onun böyle şimdi hortuna böyle.
En önde benim. <laughs> Hayır adam.
Saldır, ben açım.
Ha ben çok ben çok tokum şu an.
Ben seni bekle. Ben şimdi adamları alacağım. Sen kö- e, evlere saldır.
Yok yok, sen de köye bak. O değil de ben buradaki köylerindeki sandıkları hiç bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Böylesine giriyorum. Ben daha doğrusu biliyorum da çok önemsemiyorum. Nerede o var, şurada şu var. Hemen gideyim onu alayım diye. Bir eve
Ve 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 buldum bir tane yemek de buldum kendime. Sana da pantolon buldum.
yemek mi? Yemek! Yemek!
Sana bulmadım, kendime buldum.
Bunu duyduktan sonra ben
Bir tane vardı.
iki ay komada. Ne olur fail olmasın. Ne olur fail olmasın.
Ölme. Öl ama ölmemek için gayret et.
Ya da e, üç can var. Karnım çok aç. Oruç tutuyormuşum gibi.
Ben tamam. Yani gel yanıma.
Ah.
Neredeysen gel yanıma.
Aha. Bak bekle.
Ay özür.
Ah, ah.
Al.
Lan. Ay. Korktum ya. Arkada adam geliyor sandım. Ah, alamıyorum ha.
Al şunu.
Partilin. Ah. Var.
Çok lag giriyor ya.
Evet, serverda lag var. Orada bir şey yok, orada bir şey yok.
Ee, şu eve gireceğim.
Bizim kılıç bulmamız lazım.
Aynen.
Ben de şuraya gideyim.
Yes, sana katılıyorum bebeğim.
Ha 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 ha. Gel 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 arkaya gel, arkaya arkaya.
Neredesin?
Çık çık bir o. Bana part adam ne attı?
Ula geliyorum, dal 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 dal.
Ya boşa boşa adam bana şey attı. Ayakkabı attı.
Hmm. Bana da atsaydı keşke.
Senin ayakkabın yok, benim var.
Senin kaskın yok. Senin üstün yok. Benim var. Ha ha.
Oha. Var.
What is the matter? Ben ben kaçarken.
Oha. Lan nereden attı? Ha.
Giriş yasak. X X bilinmez bilinmez. Ama ben girerim. Ya da giremem.
Gel gel. Şimdi şeye bulak. Tren yolunu bulak gel.
Oğlum, tren yolu bitmiştir.
Aa adam gö aa şey.
Gel sen gel gel, hiç gitme oralara. Dur. Ocağa bakayım bir şey var mı yok. Şş, burada takılalım, kılıç bulalım. Oha sen nasıl oraya gittin? Nasıl bunlar yapıyorlar?
Burada hatırladığıma göre chest vardı. Çekeyim mi? Öleyim böyle T N T patlasın böyle.
Yo ben çekiyorum.
Çekme çekme hiç. Aa chest buldum.
Kılıç var mı?
Aa ceket. Ceket buldum. Şşş, çaktırma ceket.
Kılıç bul bana kılıç.
Saniye bulayım ya. Kendime bulsam ben taktım.
E ben ölürsem ne olur?
Tamam tamam tamam.
Anladığın gibi. Ayrılmayalım, gel takip et beni. Go go go.
Şuradan çıkabilsem. Ben dışarıdayım.
Ben neredeyim acaba? Orada değilim. O arkandan gel.
Heh, gördüm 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 gördüm. Seni gördüm seni gördüm.
Tamam takip. O değil de ben açtım.
İki tane buğday var. Bir tane buğday varsa vereyim. Ekmek yap kendine.
Aç ay burada. Dur ben nerede?
Orada chest yoktu benim hatırladığıma göre. Ama bakmakta zarar yok.
Evet.
Yukarıda var mı?
Kayda da yok. Ya dayda da ne? Dayda da ne?
Yukarıda da. <laughs>
Hmm, şuraya girmedik galiba. Ya da giydik. Giydik giydik. Hatta ben açtım onu. Hatta yemekleri bundan buldum. Şuna girmedim ben. Girdim mi? Girdim. Buna girdik mi? Uy burası tuzak. Evet değil. Oh adam adam. Şş, şş, gel gel. Neredesin? Slime kardeş. Gel gel şu adamı öldürek. Takip et hadi acele. Koş. Gelsene.
Koşuyorum.
Tamam hadi.
Adam kılıçlıysa ben sağ alırım.
Hı! Allah, demir kask. Gitti demir kask.
Öldün mü? Öldün mü? Öldün mü?
Öldürdüm. Vahahaha, demir kask.
Neredesin?
Neredeyim? Sen neredesin? Arkandayım. Bak sana hediyem var.
Kask, kask. Oley full setim.
Ayakkabı ver bana. O değil de açım. Buğday var mı iki tane? Buğday var mı?
Attım.
Ha ha ha, ekmek yapacağım kendime. Gelmedi buğday. Hı, geldi tamam. Crafting table bulalım.
Her yerde var.
O değil abi, kılıç bulmamız gerek.
Ben buraya atlasam beni kurtarır mısın?
Hayır. Aha. Uley, altı tane buğday oldu. <laughs>
Aa, örümcek sıkışmış lan buraya.
Oy, ortaya çekti beni.
Lan. Ha. Adam, adam kılıçlı.
Kaç kaç. Benim yanıma gel. İki, ikiye tek dalırız. Gel. Hadi dal şu kılıçlıya. Oğlum gelsene. Kılıçlıya dalıyoruz, hadi gel.
Bekle bekle, chest'e bak, chest'lere bak, chest'lere.
Gel.
Chest'lere bak.
Gel ya, gel.
Yok.
Gel hadi.
Ha, ha.
Dal dal kılıçla, dal dal.
Dalıyorum. Hırsına geçtiniz. Aa, beni öldürdü.
Hayır. <laughs> Ee,
Bu, o bunu içeri atak, YouTube'a atak.
evet arkadaşlar. Başladık, öldük. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Öldük ama eğlendik.
Hadi bay bay.
Siz de eğlendiyseniz abone olmayı unutmayınız.
Uğur'la oynuyoruz işte.
Görüşürüz arkadaşlar.